Gaia ve Uranüs'ün birleşiminden altı erkek ve altı dişi toplamda on iki Titan var oldu. Bunlar Kronos zaman, Okeanos okyanus, Tetis yeraltı suları, Hyperion güneş, Theia parlaklık ve değerli taşlar, Koios akıl, kehanet ve kuzey kutbu, Phoebe ay ve kehanet, Rhea cinsel bereket, annelik ve dağlık bölgeler, Mnemosyne hafıza ve hatıra, Themis adalet ve düzen tanrıçası, Kyrios savaş ve barış, Lapetos ölümlülük, yara ve yaşam süresi. Bu Titanlar hem ölümsüz hem de çok güçlü varlıklardı. Titanlardan sonra Gaia alınlarında tek bir göz olan Brontes, Steropes ve Arges adında üç tepegöz doğurdu. Bu varlıklar ışığı, gökyüzünü ve yıldırımları yönetebiliyordu. Ardından Uranüs ile olan birlikteliğinden Kotos, Briareus, Gies adında olan yüz kolluları doğurdu.